Tuğba Hanımcığım, öncelikle çok geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkürler.
Ee, Erkan Bey'in kazası ne zaman olmuştu?
altı Kasım iki bin yirmide
Ne kadar süre hastanede kaldı?
dört buçuk ay ve üç ameliyat geçirdi.
Şu anda engelli değil mi?
Engelli, yüzde yüz engelli verdi.
Yüzde yüz engelli.
Evet.
Peki e, hastane tedavisi hala devam ediyor mu?
Yani bir sür şeyi yok, hani bir aktif hastanesi yok. Hani gidip de muayene olacak. Yani doktoru yok.
Fizik tedavi süreci devam ediyor mu?
Yok, hayır.
Peki geçiminizi nasıl sağlıyorsunuz?
İşte e, belediye sağ olsun, hani bazı elektriğimi, suyumu, kiramı ödüyor. O ödemese zaten zor.
Şu anda mahkeme süreci devam ediyor. Erkan kardeşimizin e, işçilik hakları ve tazminatı henüz ödenmedi.
Devam ediyor. Ödenmedi.
Size şu anda belediyenin işte kira yardımı, fatura yardımı ve gıda yardımı oluyor.
Evet. Onların yardımlarıyla, destekleriyle bir şeyler istiyorum getiriyor. Onların destekleriyle ben biraz ayaktayım. Biraz nebze çocuklarım da bir yani ihtiyaçlarını görüyorlar. Allah razı olsun. Bir şey demiyorum ama eşime bir fizikçi aya yapamam. Yani gittim, söyledim, başkanıma yalvardım. Ya bunun bir nefes alma ev, hani ev ya o zaman böyle evler şey de değildi, çok pahalı da değildi yani. Ya dedim ki bunu alt katlarda ev bulalım, e, fiziğe götüreyim, gerekirse yatılı, ben yanında dururum. Söyledim başkanıma ama o da oraya şey verdi ama icraat olmadı yani.
Yani sizin şu anda çok acil bir şekilde birincisi müstakil bir eve, ikincisi de Erkan Kılıç'ın fizik tedavi sürecinin çok güzel bir şekilde yapılmasına ihtiyacınız var.
Evet, evet. Evet, fizik tedavi zaten e, ilerlese e, nasıl diyeyim biliyor musun? Bacakları yürür yani. O kadar diyeyim. Çünkü bayağı açıldı. Bir aç, size açık halini göz atmış mıydım?
Evet, evet.
Heh, o kadar açıldı. Çok az bir şey kaldı. Şu kadar bir şey kaldı yani.
Ya zaten kazanın olduğu zamanla şu zamanki e, süreç içerisinde çok farklılık var.
Çok böyleydi. Böyleydi. Babam uğraştı. Çoğunlukla babam açtı. Babam burada çok fedakarlık yaptı. Babam hiç yani gece gündüz babamı aldı önüne, aldık önüne, fizik yaptı babam. Yani ailem bana, ailem çok destek verdi bana.
Peki burada bütün böyle sizi dinleyen insanlara ne demek istersiniz? Sizin Erkan Kılıç'la alakalı şu anda ne talep etmek istersiniz?
Eşimi eski sağlığına dönmesini istiyorum. Yani şu kapıdan ayaklanarak, aklı dengesi yerine gelerek yani eski sağlığını istiyorum. Ben hiçbir şey istemiyorum. Hiçbir şey. Benim ihtiyacım eşim. Yani o kaplan, ben aslan. Öyle diyeyim. Ben onun yanında Yani aslan o da kaplan, daha bir şey diyemiyorum.
Evet. İki tane çocuğunuz var. İkisi de çok küçük.
Çocuklarımın ona ihtiyacı var. O kadar düşkün bir baba ki yani eşine, çocuğuna, evine, evde bir şey eksik olsa yerini tamamlayan bir adamdı. O yüzden ben bunu hani gerçekten kolay değil. Ha, bu dö- evde döngü dönüyor ama nasıl dönüyor? Bir kameraya koysanız da bir halimi izleseniz. Kolay değil. Bu aklı dengesi olmayan hastaya bakmak kolay değil. Çocuğa vuruyor, e, çocuğa vuruyor, yüzünün üstüne düşüyor. Ani gece kalkıyorsun ki kalkmış pencereye, yatak odasının penceresine. Bugün de pencereye çık, bak pencereye gidin de bakın. Kapatma şeyleri yaptım. Niye? Hani annem kendine zarar vermesin diye.
Kendine zarar vermesin.
Gece namaza kalkıyorum, gidiyorum kontrol ediyorum. Saat kuruyorum üçte, gidiyorum kontrol ediyorum. Saat, saat başı kontrol ediyorum. Niye? Kendine zarar vermesin. Pat küt düşüyor aşağıya. Ne yapayım Zeynep?
Serkan bir ara verelim mi?
Şimdi tabii e, bugün bizi e, buraya getiren, vesile olan e, başta e, Zeynep kardeşime çok teşekkür ediyorum. E, biz Hedef T V olarak e, bu, bu gibi olaylara hiçbir zaman duyarsız kalmadık. Bunun için de bugün buradayız. Biliyorsunuz iki sene önce de Yusuf için yine buralardaydık. Ee, yine Zeynep Hanım'ın, e, kardeşimin e, vesilesiyle buralara kadar geldik. Yani e, eşini dinledim. Yenge Hanım da e, gerçekten mağduriyet, üç seneden beri büyük bir mağduriyet geçiriyor. Burada sonuçta bir insan, bir baba, e, eşini düşünen, çocukları düşünen bir anne, e, bu, bu anneyi e, bu kadar e, mağdur bırakmak bana göre ne insanlığa ne şeye, hiçbir şeye yakışmıyor. Ben e, burada Çayırova Belediye Başkanımıza bu konuda duyarlı olduğunu biliyorum ama yine de davet ediyorum. Kendisinin bir gün gelip burayı bir ziyaret etmesinden yana talimat vermek kolay. Talimat verirsiniz ama o talimatın yerine gelip gelmediğini bana göre ilçe başkanımızın da, belediye başkanlarımızın da, milletvekillerimizin de bu konuda Erkan kardeşimizin konusunda duyarlı olmalarını istiyoruz. Biz de bu konunun takipçisi olacağız. Sürekli orada gündeme getireceğiz. Çünkü burada bir baba, bir insan hayatı, bir eşin hayatı söz konusu. Ee, dolayısıyla bu, bu gibi şeylerde e, milletimiz, insanlarımız Gebze'yi, Çayırova'yı, Dilovası'nı, e, Darıca'yı, e, tüm duyarlı e, insanlarımızı e, Erkan kardeşimiz için bir seferberlik istiyoruz. Bunun için de hesap numarası zaten var. E, onu da vereceğiz biz kendilerine. E, ben bütün ilçe başkanlarımızın da e, buraya gelip Erkan kardeşimizi ziyaret etmesinde yana e, bekliyoruz. İkinci bir şey de sonuçta bir taşeron firma, taşeron firmalar zaten belediyelere bağlı. Bana göre belediye başkanı bir an evvel taşeron firmayla bu ailenin mağduriyetini gidermesi için elinde ne geliyorsa onu yapması lazım. Sonuçta burada bir insan. Biz toplum olarak bu, bu türlü şeylere çok duyarlıyız. Bunu da biliyoruz. Biliyorsunuz altı Şubat'ta bir deprem oldu. Hala deprem yaralarını sarmak için binlerce insanımız seferber oldu. Ama burada kapımızın dibinde iki çocuğu olan, bir eşi olan bir baba üç seneden beri şu gördüğün şekilde yatarak bir şekilde konuşması yok, yürümesi yok, e, gelen giden yok. Yani bu nasıl bir insanlık, nasıl bir duyarlı, nasıl bir, bunun tarif edilmesi çok zor. Yani bu, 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 bu adamın hali nasıl olacak? Bu hanımefendinin hali ne olacak? Bu iki tane çocuğun hali ne olacak? Ben tekrardan Zeynep kardeşimize bizi bu konuda buraya kadar getirip biz de gerçekten durumu vahim olduğunu gördük. Onun için kendilerini de ziyaret ettik. Biz de elimizde ne gelirse bugün onun için de gerekeni yapacağız. Ama bundan sonra da gerek Sayın Belediye Başkanımızı, ilçe başkanımızı, gerekirse Büyükşehir Belediye Başkanımızı ben bu konu için elimde ne gelirse davet edeceğim. Onların bu konuda duyarlı ve hassas olduğunu da biliyorum. Ama biz gelin hep beraber bu Cuma gününün hürmetine Erkan kardeşimize sahip çıkalım. Teşekkür ederim.
Feyza'cığım çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz.
Baban iş kazası geçirdiği zaman sen biraz daha küçüktün galiba.
Evet.
Bu süreçte neler yaşadın?
Ee, bu süreçte babam e, babam e, hasta olduğu gibi benim de e, nasıl diyeyim size?
Gelsin istersen.
Babam hasta olduğu gibi benim de e, şeyim kayboldu. Sevincim kayboldu.
Ya.
Evet.
Ne istiyorsun peki? Buradan böyle sesini duyurduğun abilere, ablalara ne demek istersin? Nasıl bir yardım?
Sadece babam iyileşmesini istiyorum. O kadar.
Evet, Feyza babasının iyileşmesini istiyor arkadaşlar. O yüzden lütfen desteğinizi esirgemeyin.